E, şartlı ceza indirimi bizim teklifimizde diyor. Şu adam öldürme suçları T C K seksen bir ve seksen ikinci madde, terör suçları, devletin güvenliğine karşı işlenen suçlar, cinsel saldırı suçları, Atatürk aleyhine işlenen suçlar istisna edilmiştir. Birçok kez kanun istisnalarını izah etmemize rağmen bu konuda bilgi eksikliği olduğu görülüyor demiş. Çünkü bana da gönderdi. Kesinlikle burada bu ve çok açık ve net bir şekilde şunu söylüyor. Aynı mesaj bana da geldi an itibariyle. Genel Başkanımızın buyurduğu gibi kanun teklifimizin yasalaşmasını bekliyoruz ve kamuoyundaki yanlış yönlendirmelere de karşı lütfen bu mesajımı okumanı istirham ediyorum demiş. E, hürmetlerimizi arz ediyoruz. Bakın okuyacağım. Sadece çok kısa Fethi Bey'in mesajına bakarken dikkat ettim. Twitter'dan şu an yüzlerce mesaj geldi. Yani bunu iyi gösteriyor. Olağanüstü bir beklenti arayan yere bu çok, çok tehlikeli bir şey. Ya beklenti ulaşıyor durumdu. Bak ulaşıyor ay ay seçim gibi şu an bir seçim ortamı yok ama hangi haber kanalı açsanız seçim konuşuyorsunuz. Şimdi burada bu yayınları cezaevindeki insanlar da izliyor. İzliyorlar da mesela hatta böyle konuştuğum için çok tepeli yapıyorum sosyal medyada. Evet, şimdi böyle mısın neden böyle bir şey? Hayır şimdi bana da yayınlar. Yani biz yani kelimeleri özenle infaz ediyoruz. Onlarla laylıymış ki bu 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 konuları benler ya macun tüpten çıktı maalesef. Evet. Bir şey daha var. Ee, o da bu konuyla ilgili, bu erken yaşta evlilik meselesiyle ilgili ceza hukukçusu Profesör Doktor Adem Sözer Deutsche Welle yaptığı bir değerlendirme diyor ki çocukları cinsel istismar suçundan cezaevinde bulunanları mağdurla evlendirerek cezasız bırakmak isteyenlerin bu konuyu sürekli gündemde tuttuğunu savunuyor. O eskiden vardı. Tecavüzcüyle evlendirme uygulaması iki bin beşte yeni Türk Ceza Kanunu ile kaldırılmasına rağmen belli kesimlerde bir zihniyet olarak maalesef duruyor. Toplumda tecavüzcüyle evlendirmeye karşı büyük tepki olduğu için özellikle siyasette bu açıkça ifade edilmiyor ama başka sorunların arkasına gizlenerek e, yine geri getirilmek istiyor. Bu çok hassas ve çok tehlikeli bir söylem. Adem Hoca benim de hocamdı. Bakın biz üç sene önce de bunu yaşadık. Biz asla ve kat'a geri dönüşün demiyoruz. Biz asla ve kat'a e, filmlerin dizilerini çektiler, dizilerini yaptılar Fatma Bey'in suçu ne? Bizim kastımız o değil. Bizim kastımız spesifik olarak bu tür dosyalarda ceza alındıysa bir takım denetim mekanizmaları kurulsun. Bu ceni çok basit. Çok basit ya. İş başı bana bırakacak sorar. Evet. Aile mahallesine vurduklarına gider komşusuna sorarsın. Er kadın kocası hemen memnun. Babalarından çocukları bir sen kimsin atıyorsun sekiz yıl adam ceza kadın dışarıdan al. Yani bu Adem Hoca bunu ısrarla vurguluyor ama bakın bizim kastımız bu değil. Biz diyoruz ki asla ve kat'a tecavüzcüyle evlendirme değil. Benim kastım üç yüz yetmiş dokuz aile var ya platform dernek kurmuşlar bana yazıyorlar. Bize kimse bakmıyor diyor. Kadın kötü yolu düşünüyor bir tanesi. Yanına çok acı şeyle. Evet. Üç tane dört tane evladı var. Yani devlet bunu yapamayacak kadar aciz bir mekanizma değil ama bir daha söylüyor. Bırakın bunu Fethi Yıldız'a tek kişi, bırakın iki tane adama ya bunların gücü nereye kadar? Daha ne kadar mücadele edecekler? Yalnızlaştırıyoruz.
Hukukçularımızı, vekillerimizi yalnızlaştırıyoruz. Biz burada kelimeleri söylerken burada binlerce ya hakaret alıyoruz. Hadise bu diye, hadise bu kanayan bir yara. Biz ya bu kanayan yaraya kafamızı çevireceğiz, gözümüzü yumacağız. Bu yara kanamaya devam edecek ya da bunu çözeceğiz. Bir milat oluşturmak bu kadar mı zor Mehmet Akif Bey? Ne kadar yirmi üç bin e, küsur çocuk evlilik varmış TÜİK verilerine göre yirmi üç bin dokuz yüz doğrudur. Daha ötesini hatırlıyorsanız burada biz bunları konuştuk. Psikolojik hastanelerde gizlice bunlarla ilgili vali tabii yine edilmeyen on beş yaşının altında evde çocuğu yüzünden yaptığı evde doğumlar anlatıldı. Evde doğum, evde doğumlar hiç söylemiyor. Yani kanayan bir yarası Mehmet Akif Bey. Ondan sonra da biz diyoruz ki şu anda ben e, Cem kardeşime gösterdim. E, O E C D listesinde kadına şiddette dünyadaki Avrupa ülkeleri O E C D rakamlarındaki en yüksek ülke Türkiye. Böyle bir şey olabilir. Yani adına erdemde hakikaten her gün her saat bakın yani ya özellikle istediği yasaya çıkarsınız ya burada yani en yüksek ülke Türkiye Cumhuriyeti'nin yirmi bin tane hakimi savcısı, üç yüz elli bin taşı o tarz mı? Son yıllarda artıyor. O yüzden tabii artış yapıyor. Düzenleme yapan İstanbul Sakın oluyor. Efendim bakın. Hadise çok affedersiniz, hadise düzenleme neyin? Hadise bizim meyinlerine veya şöyle söylüyor çünkü mesela bu olay bir uzaklaştırma kararı çok kolay verildiğinde çok agresifleşiyor. Hani şöyle yapıyor. Bakın üç yüz bin ayar ben bunun ben bunun eğitimini verdim. üç yüz bin altı bin iki yüz seksen sayılı yasaya göre verilen karar var. Bu kararlar elbette ki verilecek. Neresi veriliyor? Bakın ben buna karşıyım. Neresi zorla uzaklaştırma kararı olmaması lazım. Kadın nazucluğuna ediliyor. Suistimal ediliyor ama çağırıyor bakın. Veridin savcısı hakim karar veriyor, hala mahkemesi ya ihbar ediyor, kolluk çağırıyor. Diyor ki ya bu kadını elli metre yaklaşmayacaksın ya adam bundan gaza gelip gidip karıyı mı kesiyor? Hayır ne? Adamı zaten bilinçaltında ona vandalist bir şekilde eza vermek, duyundurmak ne? Canlı yayında boğazını kesiyor. Ama bunun yasal düzenleme izin sürer yok. Bizim ev paylaşırız, reyve yetmezeriz de şu on sekiz yaşının altındakine çocuk diyeceğiz bir. Bundan tavukluğun bu sebeple de, bu sebeple de kadınla erkeğin medeni hayat olduğu içerisinde eşit olduğunu kabul edeceğiz ki bu çocukluktan gelen, aileden gelen eğitim ne oluyor? Siz e, erkek çocuğunu yükseltirken kadın çocuğunu kapatırsanız anlatırlar. Toplumsal alanda çok gittiğimiz yer almışsa burası oluyor. Çok az vaktim kaldı. Birer cümle istiyorum. K H K'larla ilgili Sayın Fethi Yıldız'la görüşmenizde sordunuz mu? Böyle bir af beklentisi var. Tabii e, bu konuda minnettar mı? Güncel konu bu olduğu için e, K H K'larla ilgili herhangi bir şeyi görüşmedik kendisiyle. Yani ben size kendisine soru olarak iletmedim. Ama şu var. E, daha önce konuşmalarımızda K H K'ların bir af ihtiyacı yok. Yani K H K'larla ilgili bu pozisyondaki K H K mesajları tam da yani ben bunun şöyle bir anlata da ihtiyacı yok. Bir şeyin ihtiyacı yok. Sizin bu yazınızdaki şey anlatıp ve oldukça güzel. Yani sizin yazıyı bugün yayın ve bunun bir yani karıştırmayalım gerçekten. Alt bir yer ceza indirelim bir durum değil yani. Bir kere her şeyden önce neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Olağanüstü bir öyle öğrendi idare bunu anayasa hukukundan Mehmet Akif Bey. Olağanüstü hal döneminde yapılan düzenlemeler sadece olağanüstü hal dönemiyle sınırlıdır. Olağanüstü hal kalk bittikten sonra bu düzenlemeler kendiliğinden yürürlükten kalkar. Biz hala anayasanın ve Anayasa Mahkemesi'nin bu yorumlarına ve uygulamasına rağmen biz hala olağanüstü haldeymiş gibi bunları uygulamaya devam ediyoruz. Hele hele e, yani K H K konusunda pek çok şey var. Bir cümle var. Devlet suçluyu da suçluyu da mağduru da sizin yazınızda olduğu gibi ayırt etmekle, tefrik etmekle mükelleftir. Mor Bey'in mağdurları benim müvekkillerim, arkadaşlarım, can dostlarım var. Şu an mahkeme başkanlığı, emniyet müdürlüğü yapıyorlar. Nasıl onları tefrik edip bu devlet tekrar vazifelerine, bu af değildir aslında. Aslında özürdür. Ki hatası varsa bunu yerine getiriyorsa mağduru ayırt etmekle mükelleftir, bu vebaldir. Hukuk devleti olmanın gereği de budur ama bu cümlemizde asla şuna evrilmesin. E, FETÖ'ye gerçekten doğrudan doğruya bağlantılı olanlar ve haklarında kararlar alınanlar bu söylediklerimizde elbette müstesnadır. Çünkü söylediğimiz her kelimeden ötürü çok farklı noktalara çekiliyor. Yazık da ben yazıda da belirttim. Evet, şu pozisyonu yaşamış birisinden de tazınızı siz yöndilemez. Sizin, sizin yazınızla mamanı belirtmezler. Biz terör örgütü üyelerine af diye konu salazımlıkla ya da buna valide olmuş terör örgütüne lazım. Aynen öyle. Aynen aynen. Devlet devlet direkt aneveta gibi devlet devletler zamanı söz on sekiz yaşındadır. Suçluyu ve suçlunu da mağduru da ayırt etmeyi bilmelidir. Bu da devletin büyük bir erdemidir. Bizim devletimizden beklentimiz budur. Yani şu var mesela yüz üç var. Hani konuşurken hep e, tedirgin oluyoruz. Niye? Yani kişi on dört yaşında bir bayan oluyor, evleniyor, kız çocuk gelecektim oraya. Bakın çok hassas. Ben bunu sorun var mesela. Veya karısı bakın kocasından var. İzadi değil çocuk ya benim askerim var cezaevinde. Üç tane çocuğu var. Çocuk berber. sekiz yıl cezaevinde, karısı dışarıda, bakanı yok, edeni yok. Ben diyor kocamı seviyorum ya, bana bıraksınlar kadar mahkumu. Ya biz bunu bir ekranlarda söylediğimiz zaman on dört yaşında kızın evlenmesini mi sanıyorsunuz? Değil. Ama bu olmuş. on dört yaşında kız evlenmiş. Ya bu da yarın mesela bak bu kadar mahkumluğun hali. Ben hele savaşta bunu göz öyle derler var. Yani bunu biz üç sene önce anlattık hukukçular olarak ya yemediğimiz dayak kalmadı. Toplumsal baskı oldu. Şimdi uyuşturucuyla ilgili kısım da böyle. Yani doğrudan uyuşturucu imal edenler tacirleri çıksın. Asla katla kella ya ben Yeşilay'da ya hangi kişi yapıyor? Kayır, şöyle hayır aynı bir elinde adam evde ucu var. Karısı adamı yapıyor.
Gene aynı noktaya geliyoruz. Diyorlar ki ya nasıl ayırdı? Çok kolay. Ya bir heyet kurarsınız, gider tek tek bakar, mağdura bakar. Mağduru kim? on dört yaşında kız. Ya senin kocan sekiz yıldır cezaevinde, ne diyorsun? Ya üç çocuğumla ben açım, bırakın elimi erkeğimi dese siz artık bunu cezaevinde mi tutacaksınız? Ama yasa tutuyor. Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı'ndan elimiz kolumuz bağlı on sekiz yıl veriyoruz diyor. İstinaf bozar deriz diyor. İstinaf oluyor. Yargıtay zaten diyor istinafla yerel mahkeme dava kalkıp kesinleşmiş karar. Ve adam içeride, çünkü kadın dışarıda çocuğuna kaldı. Bir çok büyük bir sorun mesela. Böyle çok fazla olay yüzü yapmış demek ki. Aile böyle. Sadece bana yazan Twitter'dan ben isim isim biliyorum yani ama ve bu düzenlemenin içine getiremedik. Gene alabilir misal. Yani şimdi biz Cem kardeşimle ben de buradan bir vakayı anlatıyoruz. Yani ortada bir taslak var, onu anlatıyoruz. Ben kişisel olarak şöyle düşünüyorum. Biz Türkiye'de ne imar affı, ne çevre affı, ne bilmem ne diye hiçbir af konuşulmamalı. Gerçek hukuk devletlerinde af elli yılda bir çıkar ya da Japonya'daki gibi imparator gelir otuz yılda kırk yılda bir değişiyor. Bir kereye mahsus diye çıkar. Bu af da bu böyle olur ki olur. Bu olmazsa İmar affından dolayı işte İstanbul'un zaten deprem şeyini görüyoruz hep birlikte. Evlerin nasıl yapıldığını. Herkes diyor ki nasıl ben buraya bir eklenti yapayım, bir af çıkacak, af olacak. Devlet böyle olmamalı. Öngörülebilir devletten bahsediyoruz. Yani öngörecek bir, benim kişisel kanaatim ise ee, özellikle bu suçlarla ilgili gerçekten büyük vaka. Yargılamada biz çok rastladık buna. on dört yaşında on beş yaşında iletmiş. Devlet bir karar verecek Mehmet Akif Bey. Evet. Çocuk sözleşmesine göre, Uluslararası Çocuk Sözleşmesi'ne göre on sekiz yaşın altında herkes çocuk. Ha. Uluslararası hukukta böyle de biz bunu kabul etmişiz. Anayasanın doksanıncı maddesine göre de uluslararası sözleşmeler kanunlardan önce uygulanır. Ama ceza kanunu onlara sözleşmesi, evet, o, ama uluslararası sözleşmeye aykırı olarak benim medeni kanunumda on altı yaşındaki çocuğu ailesinin rızasıyla on yedi, on altı yaşındaki mahkeme kararıyla on yedi yaşındaki ailesinin rızasıyla evlendiriyorum. E şimdi bu olursa bu tür saçmalık ceza kanunu olan veriş yaş ayrı ve yaş ayrımı var. Şimdi on sekiz yaşın altındaki çocuk deyip hiçbirisinin evliliğine izin vermemek zorundayız. Yani erkek ya da kız on sekiz yaşın altındaki çocuktur. Şimdi zaten sıkıntı şuradan duruyor. on dört yaşında evlendiğiniz biriyle siz cinsel ilişki kurabiliyorsunuz. Kimisi ona legaller bu şekilde kurar, kimisi tecavüz eder. Toplum ona çocuk gözüyle bakabilmesi için on sekiz yaşın altındaki de çocuk dememiz lazım. Doğru. Başka türlü olmaz. Bana göre kişisel kanaat, uyuşturucu suçları bunlara layık olmamalı. Ben kişisel kanaat, yani baktığımız zaman hani burada vaka var, M H P'nin taslağı var, AK Parti'nin bakış açısı var. Kişisel olarak ben öyle. Ne yapmak lazım? Bir, Her şeyden önce uygulamayı düzeltmek lazım. Size anlattığım gibi müddetnameler, cezaevine giriş çıkış işlemleri, cezaevindeki koşullar, bakın kana alıyor cezaevleri. Gardiyanları kana alıyor, cezaevleri müdürleri kana alıyor, infaz savcıları kana alıyor, infaz yargıçları kana alıyor. Bu kadar büyük bir şeyden bahsediyoruz. Ve demin bahsettiğim şeyde bakın iki yüz doksan bin kişi cezaevinde. E, şu anki miktar, yani yatacak yer sayısı iki yüz on bir bin cezaevi kapasitesi. Ancak bu ranzalar ikilik usulü yaptığı için iki yüz on bir bin. Aslında Türkiye'nin yüz elli yüz altmış bin civarında yatacak öyle olan bir şey, işi şey kız sözü bu konuyla ilgili de e, şu bahsettiğimiz mesele. Şimdi önce Sayın Fethi Yıldız, M H P Genel Başkan Yardımcısı bir mesaj göndermiş.